Kadın üreticilerimize yönelik Sağım Hijyenisi Süt Kalitesi ve İyileştirme Olanakları eğitim seminerine kooperatif ortaklarımızın eşleri ve kadın ortaklarımız katılım sağladı. Eğitim seminerine yoğun katılım gösteren kooperatif ortaklarımız ve eşleri seminerde konuşan Doçent Doktor Nurcan Karslıoğlu Kara'nın anlattıklarını dinleyerek bilgilerini pekiştirdi.
Sağım için sadece sağımda kullandığınız bir önlük. Asınız onu gübreden uzak bir yere. Kirli olmasın. Sağıma başlamadan önce o önlüğü giyin üstünüze. Ellerinizi yıkayın. Ondan sonra sağıma başlayalım, tamam mı? Başlangıcımız bu. Önce benim hijyenim, önce sağımcı hijyeni. Tamam. Daldırma. Bakın ne kadar önemli. Her adımda, her yerde karşımıza çıkıyor. Sağım ekipmanlarımı temizleyeceğim. Sütü soğutacağım. Sağım ekipmanlarını ahırda bırakmayacağım. Memeye daldırma yaptım. Sağımı bitirdikten hemen sonra sağım ekipmanlarımı çok güzel bir şekilde temizleyeceğim.
Doçent Doktor Nurcan Karslıoğlu Kara, ahırın temizliği, ineklerin temizliği, sağımcının temizliği ve alet ekipman temizliği başlıkları altında 4T kuralına uyulması gerekmektedir. İnekler arasındaki hiyerarşi, gruplandırma ve uygun bakımın sağlanması, süt veriminin ve hayvan refahının açısından önemlidir, dedi. Öncelikle bizleri bir araya getiren Balıkesir HAYKOOP Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Özen'e, yönetimine ve ekibine teşekkür ederim. Doçent Doktor Nurcan Karslıoğlu Kara, her konuda olduğu gibi süt konusunda da hijyen önemli bir yer tutuyor. Beni dinlemeye gelen siz değerli katılımcılara teşekkür ederim diye konuştu.